Ve bölüm başlar. Yumoş yanlışlıkla gelir. Bir tuşa basar ve Ve Pipi logoları görür. Firavun'un eskiden telefon, tablet, araba, uçak olduğunu bilir ve Pipi bu neden böyle diye der. Ve panda bir şey daha fark eder. Bu arabalar ne lan? Firavun buralara arabaları dizmiş. Oha, içindeki şeylere bak. Oha. Bakayım bu telefondan bir bakayım ne yazıyor. Oha, dünyanın en büyük piramidi. Burada çok dikkatli olmamız gerek. Çünkü hapse girebiliriz.
Bu kedicik nereden çıktı?
Lan gerizekalı Yavaş. Bizi polise şikayet ederler. Niye öldürdün onları? Onlar büyülüydü, bir kere öldürmek zorunda kaldı. Ve
Ve eski insanlar burada bir şeyler yapmaya koyulurlar. Oo dostum, baltayı ne zaman bulacağız? Dostum, baltamız burada. Bak, hazır. Bu aletle ağaçları kesebiliriz. Ama buna bir tane ağaç özelliği yapıştırıcı sürmemiz lazım. Bak, orada bir tane ağaç var dostum. Onu al. Ve evet, baltamız tamamlandı. Kıpkırmızı bir şey oldu. Şimdi odunlarımızı budayalım.
Buldum. Ve Firavun bağırır. Çalışın lan köpekler, itler. Size yemek vermek için ben uğraşıyorum. Çalışın lan.
Emredersiniz komutanım. Biz elimizden geldiği kadar çalışıyoruz.
Aha, aha aşkım, bunlara da 2 kuruş veriyoruz, çalışıyorlar hemen geri zekalılar.
Aş. Oğlum biz balta bulduk lan. Bu bize niye paramızla kesinti yapıyor? İstifa! Firavun istifa! Firavun istifa!
Ne? Firavun istifa mı? Askerler çabuk bunu basın. Öldürün, idam edin bunu.
Sen demek Firavun'umuza karşı çıktın ha? Allah'ım o zaman.
Son diyeceğim bir şey var mı?
Var. O da ise Allah büyüktür.
Eşheden la ilahe illallah ve eşheden. Aa! O şerefsiz Müslüman çıktı.
Ve saraya gidip iman etmeye gider götürürler.
Tapınağına gider.
Ve burada idam olmak üzere burada bırakılır. Diğer askerler de isyan eden askerleri adamları arayışa koyulur. Patron bir tane daha bulduk. Ne yapalım? Öldürün. Tamam.
Ve artık arasına yiğit bir tane asker çıkar ve der ki artık Firavun bize çok zulüm çekiyor, öldürüyor. Burada çocuğu olan, insanları olan, annesi babası olan insanlar var. Ve öbür askerlerin de bu soru hoşuna gider ve Firavun ne diyorsunuz siz, saçmalamayın der. Ve Firavun bağırır. Firavun'u alt edecek bir şeyler bulmamız lazım.
Tornavida yapmaya koyuluyorlar. İşte Memati, bize çabuk biraz ağaç getir, odun getir. Tamam. Al al odununu getirdim. İnşallah güzel bir şey buluruz.
Firavun'u alt edecek bir şeyler bulmamız lazım. Ve Firavun uçağı geçer.
Ve üstünde küfürlü şeyler der. Sansür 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 diye diye küfür eder. Ve en sonunda bıçağın üstüne düşer ve motorlar arızalanır. Ve Yumoş biz seni öldürmedik mi lan der. Ve Firavun da der ki o öldürdüğünüz kişi sahte, ben değilim der. Benim daha gücünü görmediniz der ve Yumoş uçağını kırar ama Firavun'da çare bitmez. Ve Firavun
Firavun sen halka zalim ettin. Bak askerim bile diyor.
Öyle mi lan askerler? Efendim yalan yalan. Sadece bir tane sarılı asker demişti, o da öldü. Aferin aferin gerizekalı.
Lan pipi.
Şu pandayı yakalayın lan. Piramit Pipi'yi eski haline getirecektik, kötü haline. Yakalayın. Ve panda buradaki bıçağı alır. Ve kafasına vurur Firavun'a. Olamaz! Firavun'a yara aldı. Götürün Firavun'u. Ve Firavun uçarak gider.
Demek ki siz kaldınız ha.
Ve bütün askerleri ölür. Ve bütün askerler ölür. Yumoş ultra'yı açar. Ve Firavun eşiyle güzel hayat yaşarken ve askerler yemeksizlikten, açlıktan ölür. Ve bir tane asker de gelip der ki efendim efendim askerler açlıktan ölüyor. Çabuk bir yemek verin. Ne yemeği lan? Size fazlasını veriyoruz. Efendim bugüne kadar affedersiniz de ne verdiniz? Ne mi verdim? Çok şeyler verdim lan. Ne verdiniz efendim? Ne yalan söylüyorsunuz? Bana yalan mı dedin sen? Asın lan şunu. Efendim beni asacak asker kalmadı artık. Affedersin de taşak mı geçiyorsunuz?
Askerler binayı renovasyon ederken Firavun oraya keyfine bakıyordu. Yeter artık yeter. Bu makineyi bile kendim yaptım. Bana hiçbir şey vermiyorlar ya. Aylığım bile yok lan.
Ve hepsi Panda Pipi'nin yanına gider ve birleşirler.
Bize bir şey bile vermiyor ya.
Tamam, sizle birlik olacağım ve artık sizle oynayacağım. Ve sizle artık iş yapacağım. Pipi böyle der ve panda getir, panda getir, panda. Ve panda da bu sözleşme kabul eder. Yumoş'u getir, Yumoş, Yumoş. Ve Yumoş da kabul eder. Ve bütün askerler
Hayır
bütün askerler pandanın yanına, Yumoş'un yanına, bütün askerler ondan olur.
Arabayla da geliyorlar.
Ve Firavun'un sadece bir iki tane koruması kalmıştır. Biz de istifa mı etsek? Evet, istifa edelim. Doğru. Hadi ben de sizden oluyorum. Ve Firavun'un eski özel aracı artık çalışmaz ve bahçesini yıkarlar. Ve Firavun kaçar yine de. Ve artık bacağı kopmuştur. Şerefsizler. 2 kuruş para vermedik diye.
Ve Pipi silah yapmıştı.
Ve yaralar. Ve Yumoş tam öldürecekken özel gücünü açar Firavun. Ve
Demek ki sen suçlu değilsin. Ama neler oldu bunlara karar ver. Söyle. Dostum ben suçsuzum. Firavun bana hiçbir şey söylemedi.
Yalan söyleme lan. Firavun'la sizin gece ateşli bir gün yaşıyordunuz ve o gün bir sürü para almıştın Firavun'dan. Bize bir ekmek kuruş bile vermemişti.
Bak bu silah çok gizli bir silah. Bunu Pipi bulmuş.
Ve Firavun'un terbiyesizliği durmaz. Kendi kulesinden bomba atar.
Şakasın oğlum.
Hakim der ki utanmaz köpek. Bir de avukat yerine bomba atıyor. Panda ve Yumoş Pipi'ye şöyle bir görev verir. Hemen onun şeyini uçakla bombalayın der ve üçü de bu kararı kabul eder. Ve şimdi özel uçak gelir. Ve patlar. Yere düşer Firavun. Pan en büyük kral, panda kral. En büyük kral, panda kral. Ve artık yeni kral panda olur. Panda şöyle bir kural der. Firavun'u gördüğünüz an öldürün, yıkın. Onun evini araştıracağız şimdi. Taş yerini.
Pusula bak pusula Firavun. Tam o taraflarda.
Karar verildi. Eşi herkesten özür dileyecek ve her gün bir öğün yemek dağıtacak askerlere. Ve Firavun'u gördüğü an ona tekmeleyecek ve size haber verecek. Karar budur.
Evet.
Aramaya gidiyoruz. Demek ki sen.
Ve panda şöyle bir kural der. Eğer bana terbiyesizlik yapanları, şey yapanları ceza çarptıracaktır. Size soruyorum, artık kral benim, benim sözüm geçecek. Sözüm geçmezse bile canları feda olsun askerlerim. Eğer bir kişi Firavun bu askerlerimi yaralarsa ona feci bir şekilde ceza vereceğim. Ve onu gördüğünüz zaman sıkın. Artık beni koruyacaksınız ve bütün askerler anlaşıldı, anlaşıldı, anlaşıldı. Ve artık herkes pandayı korur. Panda yumuş pipi. Ve artık incelerler. Bütün askerlere soru çalışanlara. Efendim bunlar ne şeyle yapıldı? Bunlar bir zamanda çalışırken bunlar kumdan yaptı Firavun. Çok bunlar dayanıksız. Bakın şimdi bir tane dokunayım yıkılacak. Gördüğünüz gibi efendim. Ve bu şeyleri araştırın. Buralarda sansürlü şeyler olabilir.
Bak bunun bir tanesi var. Bunun bir tanesi var.
Ve burada sansürlü kötü şeyler. Arkadaşlar burada sansür açacağımız için küçük çocuklar izleyebilir. O yüzden şey yapıyoruz ve burada Firavun'un kötü şeyler işte şey alkol. Ve panda artık kendini kral olarak ispatlar. Ve Firavun'un en büyük koruması bile pandaya itaat eder.
Firavun.
Efendim ne istiyorsunuz? Bir şey istiyor musunuz? Panda yok. Bir şey istemiyorum. Bir ayran alsam iyi olur. Ayran mı? Burası kahve mi lan? Şaka şaka. Ve artık çalışanlar yeni bir yer yapar. Hastane yaparlar. Ve Firavun'un son delili arabası. Ve panda...
Hastane açılmıştı. Oğlum ben Lokman Hekim. Bu kadar hasta ne ya? Oğlum aman.
Efendim biz varken sen nasıl bunları tedavi edebilirsin? Yardımcılarım var ya.
Lokman Hekim bunlara iğne yapıp iyileştirir. Sen iyileştin.
Ve yardımcıları da gelir, bunları iyileştirir.
Tamam, bitti.
Ve bütün hastalar iyileşir. Ve Firavun her şeyi oradan izler. <laughs> Ben uzaylılarla bir anlaşma yapayım da siz görün. Ve pandada yine bir akıl vardır. Helikopterler, jet skiler, gidin, gidin çabuk Firavun'un yanına.
Dur.
Ve
Oo, bu Firavun uzaylılarla işbirliği yapacakmış.
öyle mi? Evet der. Ve pandanın özel tasarladığı araç uçağa dönüşme özelliği vardır. Bzzz, bzzz, drone haline dönüşür ve ona çok büyük yara atar.
Ve ona bir tane vurur ve panda özel ayak gelir. Ve Firavun çok kötü hale düşer. Alo uzaylılarım, çabuk gelin. Ve yukarıdan çok değişik bir cisim iner. Ama panda da çareler tabii ki de. Ve Firavun bunlarla anlaşma yapar uzaylılarla. Efendim, bana yardım ederseniz günde 1 milyar para vereceğim. Ve uzaylılar anlaşmayı kabul eder. Ve gece bir hastane kapanmıştır ve hastaneye çok büyük bir bomba atarlar. Ve hastane bomba atarlar. Ve hastane yıkılır. Ve hastane yıkılır. Hastane içine bir atarlar. Ve panda Yumoş'la şey kaçar. Ve uzaylılar onu yakalamaya çalışır. Yumoş gel. Ve son anda kaçarlar ve ama darbe alır. Psst. Pandanın özel yerine gelirler ve bunun ayağı kopar. Ve bu ölür. Kendini feda eder. Uzaylıların 3 kişi ölmüştür. Ve Firavun gülmekten ölür. Gülmekten resmen. <laughs> Arkadaşlar, burada biraz kötü oldu da Firavun ölecekken, <laughs> gülecekken kendisi ölüyor, neyse. Ve Firavun güler ve Yumoş der ki sana bunun bedelini ödeteceğim. Arkadaşımı feda ettim senin için. Ve hastane içine ederler. Son hali. Ve bir tane daha üstüne yetmemiş gibi bir tane daha atarlar.
Pipi burada ışınlanan uzaylılarla savaşıyor.
Ve ortalığı artık polisler basar. Ve Yumoş hakim tarafından sorguya çekilir. Der ki Firavun'un zarar verdiniz mi? Hayır efendim, o bize zarar verdi. Peki Firavun hapse girecek. Peki Yumoş Bey, Firavun size kötü şeyler yaptı mı? Evet. Ve şeyleriniz, şahitleriniz kimlerdir? Efendim bunlar askerlerim ve komiserlerim. Bunların hepsi şahit efendim. Bunlara bir kuruş bile yemek, su vermiyorlardı.
Evet.
Bakın efendim, benim kendi söylememe bile gerek yok. Onlar diyor. Tamam. Ve
Hatta
utanmazlık gibi hakim ölür ve bomba atar Firavun. Ayarladığım bir düzenek vardı, atalım. Ve onun uzaylılar delirir ve içinden geçer. Ve pipi son anda uçar. Buu. Dur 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 dur. Ve gerçek fight başlar. Arkadaşlar, gördüğünüz videolardaki en büyük fight artık bu bence. Firavunların şeyi.
Sağlık ver diğerlerine, sen git. Komiserim, ben ilerliyorum, bak bende böyle bir kılıç var. Tamam asker, sen git panda.
Ve savaş başlar. Ve özel bomba. Olamaz.
Ateşle komiser, ateşle komiser.
Yürü. Bomba.
Yumur. Yumur. Yapmış lan şeyler.
Ve hayvan gibi bomba atılır. Ve Yumoş bu şey sessiz kalmaz. Ve Yumoş bomba atar. Ve Panda Yumoş Pipi Firavun'u yakalar.
Ben de çareler tükenmez.
Ve bombalar durmaz. Ve Firavun ölür.
Uzaylıları da öldürüyorlar.
Ve sadece tek çalışan Firavun'un bir mermisi kalmıştı. İçinde de şöyle bir ses kaydı vardır. Eğer ben ölürsem Panda Yumoş tarafından bu bomba patlasın. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Öbürkü bölümde bu sahneyi çekeceğiz. Allah'a emanet, görüşürüz.